Dün İstanbul'da bir lojistik firmasının deposunda büyük bir yangın çıkmıştı. Beyaz eşya doluydu içerisi. Alevleri kontrol altına almak saatler sürdü. Özlem Aktay bugün oradaydı ve bakın nasıl bir tabloyla karşılaştı.
Alevler gördüğünüz gibi iyiden iyiye yükseldi.
İstanbul Esenyurt'ta alevlerin teslim aldığı depoda çıkan yangın her şeyi yakıp küle çevirdi. Buzdolabı, çamaşır makinesi gibi beyaz eşyaların saklandığı o depodan geriye işte bu enkaz kaldı. Havadan çekilen bu görüntülerde yaşanan o büyük felaketin yıkımını gözler önüne serdi.
Hadi çabuk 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 çabuk. Çabuk hadi. Herkes gidiyor uzaklaşıyor. Hadi. Hadi.
Yangının çıkış noktası hemen beyaz eşyaların depolandığı, saklandığı işte bu nokta oldu. Ardından tüm alevler hızla bu alana yayıldı.
Hadi çabuk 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 çabuk. Çabuk hadi. Herkes gidiyor uzaklaşıyor.
İtfaiye saatlerce yangını söndürmek için mücadele etti. Yangın söndürüldü ancak maalesef geriye bu korkunç görüntü kaldı. Öyle ki maalesef yangından tek bir sağlam eşya çıkmadı. Sevindirense can kaybının olmaması.
Ekmek teknemiz yandı kardeşim. Kardeşim ekmek teknemiz yandı.
beş saat süren yangın ardında işte bu enkazı bıraktı. İşte beyaz eşyalardan geriye bu metal yığınları kaldı. Tabii bugün itibariyle içeride hasar tespit çalışması yapılıyor ancak bu görüntü zararın ne kadar büyük olduğunu da gözler önüne seriyor.
Patlama oldu. Baktık ki yangın büyümüş. Yani ne olduğunu bilmiyoruz.
İşte burası İstanbul Esenyurt'ta yangının çıktığı o lojistik firması. Dün yaklaşık beş saatin ardından yangın güçlükle kontrol altına alınmıştı. Yeni günde de itfaiyenin burada soğutma çalışmaları devam ediyor.